Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika bir parça ile karşınızdayım. Kendi tasarımımız olan ve kendi atölyemize ait olan krebine bayılacağınız çok kaliteli bir krebe sahip olan efsane bir ferace modeliyle karşınızdayım. Hemen tanıtmak istiyorum. Boydan boya fermuarlıdır. Yakasında bu şekilde asimetrik bir şekilde gelen ve kollarımızda yakından göstermek istiyorum. Harika bir güpür detayı bulunup çok da şık taş işlemesi bulunmaktadır. Kenarları ceplidir hanımlar. Kalıbımız gayet rahattır. Şöyle göstermek istiyorum. Büyük beden hanımların da rahatlıkla kullanabileceği bir ürün 52 bedene kadar mevcuttur. Hanımlar, her dokunuşu, her zerresi gerçekten çok tarz olan, hem şık hem özel günlerinizde size eşlik edecek bu harika ferace için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
انت ليه دموعي حبيبي تهون عليك؟ طب وليه أنا راضية انك تجرحني وروحي فيك؟ طب وليه يعني إيه؟